Zeytinyağlı yerim de aman, basmada fistan giyerim aman, basmada fistan giyerim aman. Margarinleri yiyenlere ben akıllı diyemem aman, ben akıllı diyemem aman. Kaldım duman altı yerlerde, tertemiz havamız nerelerde? Kaldım duman altı yerlerde, ah şekersiz çayım nerelerde? Zeytinleri yerimde aman, basmada fistan giyerim aman, basmada fistan giyerim aman. Çocuklara şeker verene ben akıllı diyemem aman, ben akıllı diyemem aman. Kaldım dumanlar içinde, faydalı yağlar nerelerde? Sağlıklı yaşıyoruz biz artık, ekmek yiyenlere çok yazık. Sağlıklı yaşıyoruz biz artık, ekmek yiyenlere çok yazık.
Canan Hocam durdu durdu, finalde daha bir candan söyledi.
Evet, bunun sözlerini ben, ben yazdım, değiştirdik.
Son cümle.
Çünkü bin dokuz yüz ellilerde margarin piyasası şey yapılsın diye, ortaya çıksın diye e, zeytinyağı küçümsendi. Ve bu türkü özellikle ısmarlanarak yapıldı.
Şimdi
Bu türkü zeytinyağı yiyemem aman diye halkın algılanması, işte bu bir aldatmacadır, bu bir dolandırıcılıktır.
peki yine
Halkın dolandırılmasıdır. Onun için zeytinyağı yerim de aman, basmada fistan giyerim aman diye başladık. Ee, çocuklara da şeker vermeyeceğiz. Çocuğuma da şeker verme e, şeyini, kampanyasını başladık.
diyeceğiz.
Ben bir de ayrıca diyorum ki bebeğime şeker yükleme.
Bunu da ekliyoruz.
Annelere söylüyorum, hamile annelere. Doktorlarınıza bunu söyleyebilirsiniz. Ben bebeğime şeker yüklemek istemiyorum. Ben kan insülinime baktıracağım, ona göre tedbirimi alacağım.
E, hamile kalamıyorum ya da tutunamıyor bebeğim diyenler için de hocamın çok önemli söyleyecekleri var birazdan. Şimdi Şenol Akdeniz ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Şenol Bey böyle güle oynaya burada parçalarını söylüyor. Şarkılar da yazmış Canan Hanım'a. Bu şarkılar kolay yazılmıyor. Şenol Bey'in kanseri yendiğini biliyor musunuz aslında? Omurilik kanseri ve kız kardeşi söylüyor.
Evet.
Bak Canan hocamı dinledim. D vitaminine baktır diyor ve sonra siz bütün hayatınızı önce inanmıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra Canan hocamın dediklerinden çıkmıyorsunuz.
Evet, çıkmıyorum. Üçüncü, üç buçuk sene falan oldu işte. Ee, yumuşak doku kanseriydi. Rahmetli Kayhan'la aynı cinsti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kız kardeşim söyledi. D vitaminine baktır. Ben Canan Hoca'nın kitaplarını okudum. Hem aynı zamanda kilo da verirsin. Ee, dedi işte kahvaltısı da çok da zengin, hani çok güzel işte pastırmalı yumurta falan. Oh dedim, ne güzel, ekmeği de bir güzel banarım dedim ben ona.
Ekmeği kestiniz, şekeri kestin. Ha.
Hop dedi, orada dur. Ekmek yok dedi. Yapma ya dedim, olur mu falan. Olur dedi. İyi bakalım, ben de okudum kitabı. Kitabı okuyunca ikna oldum. Ekmek yemedim. Ee, üç buçuk senedir de ekmek yemiyorum hiçbir şekilde. Ve yirmi kilo kendi kendine de gitti yani bu arada. Ve hastalığım da çok şükür şu anda geçti.
Şükür, çok şükür.
D vitaminimi de yükselttim.
Çok şükür.
Ee,
Kaç, kaç D vitamininiz?
Darısı
şu anda yüz elli bir D vitaminim hocam.
Tamam, çok güzel. Çok gençleşmişsiniz.
Evet.
yüz elli bir maşallah.
yüz elli bir.
Tabii ki.
D vitamininize baktırın lütfen. Hiçbir şey yokken bile gidip D vitamininize baktırın. Yüzün altında olmaması gerektiğini hocam söylüyor. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz.